Yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir tane oyun indirmişim arkadaşlar. Onu oynuyoruz. Dur bir dakika, interneti kapatayım, yoksa reklam geliyor. Ben de video çekemiyorum. Kapattım. Bu internetsiz de oynanıyor arkadaşlar. Play diyeceksiniz. Ne şuraya yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben bunu yapmak istedim. bir sıfır play. Neden bu yavaş gidiyor? Neden yavaş gidiyorsun? Çekiyor mu video? Çekiyor. Hop, ding, ding, ding. Gözüm. Hangisine gidebilirim acaba? on değil, on değil, on değil ya. on beş. Tabii ki de on. Oha, on beş geldi. <laughs> on beş, on beş, on beş. Tamamdır. Bir sürü para aldım. Bir sürü para. on lira almışım ya. Oha. otuz beş lira mı oldu? Play diyeceksiniz. Arkadaşlar bu sefer düşmanla böyle yaptım. Bu en iyisi. Bakın şimdi. E bu neden yavaş gidiyor? Sesimi kısık. Neden sesi kısık? Neden yavaş gidiyor bu? Neden? Neden bu yavaş gidiyor? Bak şuraya çıktı. Bak oraya çıkmış. Çıkmış mı? Çıkmış. Çıkmış lan oraya. <clears throat> Oradan aşağı. Böyle gittik mi? Ben neden tekrar başlattım? Tekrar başlattım. Ya. Hayır ya. Bak şöyle bir şey yapmak istedim. Yaptım.
Neden yavaş gidiyorlar ya? Şöyle. Üçüncüye mi gelince acaba hızlı gidecek? Dur bakalım. Şöyle aşağı. Hop. Hop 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 hop. Hadi hadi. Tık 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 tık. Hadi. on beş geldi abi. Bence ecik daha çok kişi çok ecik daha gitseydi yirmi olurdu. O yirmi lira, otuz beş liramız vardı. yirmi lira kalmış. Şimdi elli liramız oldu. Bak. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir de şöyle ve de bir dakika. Bunu yaptım. <laughs> Bire düştüm oğlum, bire. Bir yapalım. Bak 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 nasıl kırıyor. Oha, havaya geldi. Hop. Onu geri vursaydık efsane olurdu. Şöyle yukarı çıkalım. Anahtar. İşte bu. Oo. Alalım şunu. Şöyle. Hop. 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 Şöyle yapalım. <coughs> Bak şimdi bak bak gitti lan. Bak gitti. Oo. Bence var ya yirmiye gelir. Gelir, bir şey söyleyeyim mi? Bu yirmiye gelir. Hadi. Hadi. Azıcık daha git. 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 yirmi olmadı. on beş oldu.
Ya. Kaç? otuz dokuz lira oldu. elli liramız vardı bizim. Ya. Yeniden başlat. Bu muydu? Anladım. Hmm, böyle yaptık. Sonra. Sonra. Oo, biz geçiyoruz.